Örümcek Adam'ı da buraya alıyoruz.
Kimseye çaktırma. Sen
de ona kalır.
Öyle bir dursam.
Sensiz diyor yaşanmıyor.
Vamos a tomar un descanso y volvemos en breve.
Grab your shoes, let me two by two, and now we're shining bright like diamonds. Talking about
You make me, make me, make me wanna.
Yanıma yanaşıyor oyna, ben misket haydi.
Mavi kutuya koru, gri kutuya koru.
Çiçekler gibi öyle saf ki sevgimi tek beraberiz.
Mezitli'mizin kültürel etkinlikleri günden güne çoğalıyor. Daha da çok etkinlik yapacağız hep beraber. Çünkü Ahmet Serkan kim biliyor musunuz? Ahmet Serkan Tuncer sizlerin içinden çıkmış biri. Yukarıdan gelmedi. Mezitli'nin öz evladı. Bugün çok önemli bir gün. Bugün niye önemli biliyor musunuz? Bugün 23 Nisan. 23 Nisan'ın anlamı demek hakimiyet demek. Halkın iradesi demek. Benim çok sevdiğim başkanım Sayın Ahmet Serkan Tuncer'e ve ekibine, emeğe geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Bayramımız kutlu olsun diyorum. En kötü günümüz böyle olsun.
Mezitli, eğleniyor muyuz?
Mezitli'yi seviyor muyuz? Bayrağımızı seviyor muyuz? Vatanımızı seviyor muyuz? Ulu önderimiz Mustafa Kemal'i seviyor muyuz? Mezitli'nin farkı bu. Mezitli demek Atatürk demek, bayrak demek, vatan demek değil mi? Ben de sizleri çok seviyorum. Değerli hemşerilerim, değerli kardeşlerim, bugün 23 Nisan. Öncelikle bayramımız kutlu olsun. Mezitli Belediyesi olarak her zaman çocuklarımızın yanında olduk. Gencimizin yanında olduk, kadınımızın yanında olduk, emeklisinin yanında olduk, çiftçisinin yanında olduk, köylüsünün yanında olduk. Her zaman sizlerle bir olmaya devam edeceğiz. Bir evde çocuk mutluysa anne mutlu, çocuk mutluysa baba mutlu, çocuk mutluysa herkes mutlu. Güzel işler yapacağız. Ben tekrardan bayramınızı kutluyorum. İyi ki varsınız, iyi ki varsınız, iyi ki varsınız. Sizleri çok seviyorum. Saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Kareyi bozmuyoruz. Bir zamanlar beni al. Yalan döner yine gözlerin ela, gözlerin ela, gözlerin ela. Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et. Bilirsin bu çocuk dalgın, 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 dalgın. Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et. Bilirsin bu çocuk dalgın, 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 dalgın.